Severler, devre arasındayız değerli spor severler. Özellikle Bursa'da Atıcılar sahasındayız. İlk devreyi izledik öncelikle. Maç yorumlarına geçmeden önce sizi bir tanıyalım. Neler söyleyeceksiniz? Sizin geçmişinizle ilgili çok önemli anılar olduğunu öğrendik.
Ben Şevket Kocabalkan, Kültürspor'un 80'li yıllarda 4 yıl başkanlığını yaptım. 4 yıl arka arkaya şampiyonlar yaptım. Birinci amatör kümede. Üçüncü profesyonel lige çıktıydı o zaman takımımız 83, 84 yılında. Daha sonra rahmetli Celal Gülen'e bıraktım ben başkanlığı. Profesyonel olduktan sonra. Daha sonra 3. ligde 4 sene mücadele ettik. Takımımız daha sonra küme düştü. Amatör kümeye düştü. Birkaç yıl daha devam ettik amatör kümede. Daha sonra takımımızı kongrelerimizi yapamadığından dolayı hakim feshetti.
Evet, gelelim şimdi bugüne. Kültür Spor'un geçmişinden bugüne özellikle spor severlerimiz de şöyle baktığımız zaman o günlerden bugünlere nasıl bir değişim var, nasıl bir gelişim var? Kültür Spor'u nasıl gördünüz bugün için?
Biz yıllarca bekledik Kültürspor tekrar kurulsun diye. Sağ olsun Berat Güleyen kardeşimiz Kültürspor'u tekrar ele aldı. Çok mutlu olduk tabii Kültür Spor'un Bal Ligi'de oynamasından. Biz de bu vesileyle Kültürspor'un maçlarını takip ediyoruz. Kültürspor'u sahada beğendim. Çok güzel. Bu dördüncü maçı. Daha mağlubiyetimiz yok. Karşıdaki Yeniköy Spor da güzel bir takım. İyi bir mücadele oluyor. Maç ortada geçiyor. İnşallah maçı alırız. Kültür Spor'u daha yukarılarda görmek temennimiz. Kültür Spor'a ve diğer takımlara başarılar dilerim.
Evet, teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
İyi yayınlar diyorum. Sağ olun.